Bak Amcet, ben sana demedim mi? Najaf ne çok hazine saklamış buraya baksana.
Hmm. Sonra göreceksin. Bir gün bu ev sana ait olacak. Kudüs enişte hiç utanmadan bütün her şeyini Najaf'a verdi. Hıh. Halbuki iki kızı daha var. Diğer çocuklarını hiç önemsemiyor.
Siz de kimsiniz? Neden geldiniz? Beni müdürün odasına götürüyordun hani. Bırakın beni.
Asla peşimden ayrılmıyorsun. Nereye gitsen peşimden geliyorsun. Ver bakayım sen şunu. Çek elini. Bırak şunu. İçindekileri çıkar.
Alo abla. Lütfen buraya geri dön. Odan darmadağın ve dolabında çok kötü kırıldı.
Kim kırdı?
Annemle dayım kırdılar. Eşyalarını da ortalığa dağıttılar. Annem senin öldüğünü, bir daha bu eve dönmeyeceğini söylüyor.